Bölgesinde depremzede vatandaşlarımızın bir akrabası, bir tanıdığı olan veya işte devletin yurtlara yerleştirmesi vesilesiyle şehirden tahliye olabilen veya kendi birikimleri bir şekilde olabilen insanlarımız başka şehirlere göç ettiler. Bir de orada hala kalan insanlarımız var. Bölgede 2-2,5 milyon insanımız çadırlarda ve konteynerlarda yaşıyor. Hala çadırda yaşıyor. 21. yüzyılda 2023 dünyasında çadırla yaşamak bir zorunluluksa bu bir acziyettir. Çadırda yaşamak ancak bir tercih olabilir. Hala çadırda kalıyor insanlar. Ama baktığın zaman siyasetin işi şov. O insanlar çadırda kalıyor, biz de çadırda kalıyoruz. Ya sen de çadırda kalma, o da çadırda kalmasın. Sorun bu. Sorun çadırda kalınıyor olması. 2023 yılında çadırda kalınmaz. Bu insanların orada bu şartlarda yaşamasının sebebi ne biliyor musunuz? Bizim insanımızın, orada 2-2,5 milyon insanımızın bir yıl belki 2 yıl hayat sürdürebilecek bir birikiminin olmaması. Oradaki her bir vatandaşın banka hesabında, yastık altında, şurada burada bir 200-250 bin lirası olsa Türkiye'nin her bölgesine gidip 1-1,5 yıl hayatını idame ettirebilir. Çalışmasına bile lüzum yok. Ondan sonra orada şehirler tekrar hayata geçirilir ve o insanlar şehirlerine dönebilir. Bizim deprem bölgesinde yaşayan, sadece orada mı? Türkiye'nin her yerinde. Türkiye'de 200-250 bin lira, 300 bin lira birikimi olan insanımız yok. Bu birikime sahip değil. Bahsettiğimiz para ne biliyor musunuz? 10-15 bin euro. Bizi kıskanan Alman'ın yıllık tatil parası. Tatile gidiyor, parayı harcıyor. Bu para bizim insanımızda yok. O yüzden çadırda yaşıyor. Bizim insanımızda birikim yok. Böyle bir felaket olabilir mi? Bunu yaşadıktan sonra bu şartlara mecbur boyun eğmek zorunda kalıyoruz.